Bingöl Valiliği tarafından yapılan açıklamada, 3 Ocak 2024 tarihinde Genç ilçesi kırsalında gerçekleştirilen Şehit J. 10 Lokman Dargın Operasyonu kapsamında, PKK, KCK bölücü terör örgütü mensuplarını etkisiz hale getirme ve muhtemel sığınakları tespit etme amacıyla istihbarat çalışmalarının sonuçlandığı belirtildi. Operasyon sırasında 8 katlı mağarada gerçekleştirilen aramada, 17 adet kullanıma hazır EYP düzeneği, patlayıcıları güçlendirmek için kullanılan çivi ve metal parçalar, 22 adet büyük tüp, 4 adet şarjör, 250 adet pil, 14 adet varil içerisinde çeşitli yaşam ve sağlık malzemeleri, matkap, mutfak ocağı ve benzin ele geçirildi.